Ekber Allah'ım. Arar oldu gözlerim seni bir çiçeğin toz zerresinde. Nerede bulurum seni Allah'ım? Gözlerim yaşla doldu adını anarken Ekber Allah'ım. Yıllarca boş oturduk. Okundu ezanlar, tıkandı kulaklar. Nerede bulurum seni Allah'ım? Arar oldu gözlerim seni. Mavi beyaz bulutların içinde mi yoksa denizlerin beyaz köpüklerinde mi? Kuşlara mı sormalı seni Allah'ım? Buzulların üzerinde yaşayan penguanlara mı? Yoksa sevgili peygamberimizi koruyan örümceğe mi? Çöllerde senin aşkın için savaşan şehitlere mi? Nerede bulurum seni Allah'ım? Kur'an-ı Kerim'in sayfalarında mı? Koyu bir ağacın gölgesinde mi? Affet, affet bizi Allah'ım, bağışla. Seni, seni çok seviyorum Kerim Allah'ım. Sevgili Efendimiz Hazreti Muhammed'i rüyamızda göster bize. Onun şefaatinden mahrum bırakma bizi. Efendimizin güzel ahlakından nasip et hepimize. Nerede bulurum seni Allah'ım? İçimi bir korku kaplıyor. Göremezsem ahirette seni peygamberimizi, gidersem, gidersem ya ebediyen cehenneme. Affet bizi Allah'ım, bağışla. Nasip et cennetine bir damla mekan, yalvarıyorum Allah'ım sana. Ahirette ayırma anamdan, babamdan, kardeşimden, evlatlarımdan, eşimden.
Allah'ım, Allah'ım senin yerin kalbimde her zaman. Bu sevgiyi eksik etme içimden. Halis imanla göç etmemizi nasip et. Bizi affet. Tövbe Allah'ım. Bize de nasip et Kabe'yi, dünya gözüyle görmeyi, Efendimizin yaşadığı mekanlara gidip yüz sürmeyi, uğrunda şehit olan Müslümanların kabirlerini ziyareti, onlara dua etmeyi nasip et Allah'ım. Verdiğin nimetlere binlerce şükürler olsun. Hamd olsun sana olsun Allah'ım. Ayrılamam senden. Ömrüm yettiği sürece ahirette ve ahirde hiçbir zaman ayrılmamak tek arzum. Nasip et Allah'ım. Bu kulunu bağışla, günahlarını affet Ekber Allah'ım. Seni çok seviyorum. Aziz Allah'ım, aciz kulun Ayşe'ye merhamet et Rabbim, merhamet et Rabbim, Rabbim. Şiir Ayşe Filiz Gökdemir Özarslan. Yorum Selami Tıraşlar.
Uyan be hey gafil, ha bu gafletten ömrün gelip geçti, haberin var mı aman? Bir ibret aldın mı sırrı hilkatten, mürgi canım uçtu, haberin var mı? Haberin var mı? Ben bir Yakub idim, kendi halimde yar yar yar. Ben bir Yakup idim, kendi halimde yar yar yar. Mevla'nın kelamı vardı dilimde. Mevla'nın kelamı vardı dilimde. Kaybettim Yusuf'u Kenan ilinde yar yar yar. Kaybettim Yusuf'u Kenan ilinde yar yar yar. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi vah yavrum diye. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi vah yavrum diye.